Biz şividi verdik, şividi verdik. Boş durmayız, sevmeyiz. Şividi verdik, şividi verdik. Bir MP1, bir annik. Şividi verdik, şividi verdik. Sabahları yollar düşeli. Sonbahar kış serisinde bir sürü yeni MP1 var. Birbirinden renkli, birbirinden çeşitli. MP1, sen yeter ki oyna. Tut şunun ucunu, düşeyelim abi. Tut şunun ucunu, düşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi Kolonları kirişleri dolanalım abi Mutfağa banyoya ulaşalım abi Mutfağa banyoya ulaşalım abi Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur Sakın ha Tesisatın ve tesisatçının dostu Fırat Griboru Döşeyelim abi Şşşt Anarko diyorum Yoğuşmalı diyorum Kombi diyorum. Kime diyorum? Alo? Alar kombi, gerçek kombi, gerçek konfor. Bir kilim yeter sevgilim. Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez, saklanır kekstan. Nazlı okul bir incesi kekster tek eğlencesi kekstersini tam yerken. Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafı Çevirdi jölesi altta kalıyor Gürbüz onu kek sandı Gürbüz gittiği anda Kek yine kekstra oldu Jölenin kremanın tadına yine doydu Kek değil kekstra Bu yumurtalardan hangisi daha büyük? Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var. Alıyorum çünkü Doktor Ötker. Hey! İkram var mı? <laughs> İki bisküvi arası enfes krema. Bir İkram Sen yenisin galiba bir de cebimiz nisende. İkram, ortak noktamız. Şimdi gel bakalım. daha da. Artık her yıkamada yarım çay bardağı kalgon kullanıyorum. am letzten tag. leben Ustam. Bu altyapıdan futbolcu filan yetişmez. Ne yapıyoruz? Altyapıyı parklaslıyoruz. On numara karar hocam. Bu boru başka boru. Boru değil bu boru. Hiçbir şeye benzemez. Park başka boru. Hayır ya, hayır hayır. Boru gibi var. İyi ki ona narasmete. Sevgilim McDonald's gibi sivaydı. McDonald's gibiydi yo. İstediğini alırken sen Burger King'den. Toya siyah yerken arkadaşınla eğlen. Ateş seni çağırıyor kulağına ne diyor? Lezzetin ateşiyle Burger King'e geliyor. Ateş seni çağırıyor. Burger çok iyi oynadık, çok iyi savaştık. Ee... Uh. Blok geldi Ömer Alçın! Sek, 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 Biz çok çok, <laughs> çok daha iyi durumdayız, daha iyi durumdayız. <laughs> bir galibiyet daha, bir galibiyet daha. <gülüyor> <gülüyor> çok iyi oynuyoruz, <oyunouvert>, çok iyi sanma yapıyoruz, çok iyi paylaşıyoruz topu. Burada da çok iyi performans sergiledik, sergiledik. Ah. Top çalara suç sende. Değişik değişik teşekkürler. Hemen hidayete dönelim. Dikkatim oyunda. Ya evet nereden topu çaldı. Devam ediyor ben arası. Kop yanıma geri ver. Kop yormaz soru ver. Bak elinde tüm Türkiye 118 80'le. Kop yanıma geri ver. Kop yormaz soru ver. 118 80 80 80, 80 bilmiş 80. Oh yeah.

altın ayıcık. Gerçek meyve sulu. Hayal mahsulüsün hayal hayal. Alırım anahtarını diyorum. Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz. Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını bak. Ofet diye ağlama sonra. Takip et o zaman beni takip et. Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım. Bize de vurgulayacak. Bana bak, sana da full force koyalım, sonra ağlama. Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok. <gülüyor> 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 Opetçi! <gülüyor> Beni finishte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin, al. Bir, iki... Git, finish Ağladım be. Fırfır yok, fırfır fır yok. Ne ya? Biz oynayız. Oo, peluş! 5-0. Geldin mi? He, şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin. <laughs> Pardon canım. Arabanın hakkını ver hakkını! Sana diyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim Uğur'um iyi oynasın, kupayı alır bizim takım. Oğlum diye söylemiyorum, atarsa Semih atar golleri. Ardacığım, takımın beyni beyni. Aa! O boyla mı? Ne varmış boyunda? Sanki sizinki çok mu uzun? Herhalde uzun. Mehmet Utasaha, ye oyu, şampiyon. Hanımlar, Gökdeniz'in Rusya'da neler yaptığını bilmiyor gibi konuşuyorsunuz. Ama kusura bakmayın. O da pek cılız. Bak benim Gökhan'ıma. Benim Volkan'ıma kim gol ki? Panterdir benim evladım, panter. Aa, benim Tolga'm kedi mi ki? Sizinkinden panter. Benim Emre'm yeter. Takımda ondan yakışıklısı var mı? Vay. Benim kazım iki kişili oynar. Bak adı zaten kazım kazım. Servetimi konuşanınız yok maşallah. Yavrum bir başına tapın. At <laughs> e o zaman çıksın bir başına oynasın bakalım. Oynar. <laughs> tiga T, -t tuzlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta Patos Kritos da gel. Dökünüp dök dök. Kaşık gibi bir yapmışlar. da. Hmm. Ayşe teyzenleri götürüverin de kaşık görsünler. Ben dayanamıyorum. Balı dökeceğim galiba. Annem bizi çıtır çıtır yer. Yersiniz. Yes. Anamlar Leis Kaşıkçı. Çok mu çıtırdattık? Canınız mı çekti gari? <laughs> yeni Leis Kaşıkçı. Ailenizin yeni keyfi. Kaşıklayın gari. Adana daha ne istiyorlar? İşte yeni Rodeo. Ve işte Mustafa. O bir Rodeo erkeği. Rodeo'nun yer fıstığı var. Sana güç versin diye Mustafa. Karameli, nugası ve çikolatası var. Keyfini yerine getirsin diye Mustafa. Göster kendini Mustafa. Ay sağ ol evladım. Yeni görevler seni bekliyor Mustafa. Yeni Rodeo. Mustafalar, Haliler, Ahmetler, Hüseyinler için. Ayşeler de tadabilir. Hmm. Sen böyle börek yapmayı nasıl beceriyorsun? Benimki seninki gibi olmuyor. E, tarif neyse ona göre. Benimki de böyle lezzetli olmuyor. Yağ mı farklı hmm. kullanıyorsun? Yok. Bildiğin yağ. Bildiğin yağ. Peki bu ne Özlemciğim? Hı? Ayıp olmuyor mu? İyi yemeğin sırrını vermek istemeyenler olabilir. Biz söyleyelim. Teremya Tereyağının Lezzet ikizi. Biliyor musun Eli bizim yaşasız konuşuyor? Yaşasız yani konuşmaz ki ya. İnanmasan bak da gör. Kum kom kum kum. Kum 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 kum. Kum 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 kum. Allah Allah. Komili kalitesi şimdi Ayçiçek yağı. Cep telefonundan bilgisayara, televizyondan beyaz eşyaya, motosikletten spor aletlerine, küçük ev aletlerinden züccaciyeye, halıdan mobilyaya, çeyizden kozmetiğe. Dilediğiniz ürünü şimdi alın. Hiç peşinatsız kredi kartsız. 24 ay taksitle. Ev, evinizi kurar. Karali dur karali Uzun lafa gerek yok odur çayın krali Uzun lafa gerek yok odur çayın krali çayın adi karali Ağız karali Karali dur karali odur çayın krali Çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz Pınar Beyaz nasıl oluyor da bu kadar seviliyor ya beynim almıyor Çocuğun annesi Pınar Beyaz kahvaltıda neyi değiştirdi Savaşmadan kahvaltı ediyoruz Savaşmadan mı evet Çocuk sen neden seviyorsun Pınar Beyazı Çünkü o çok tatlı Tatlı mı? Çocuk, Pınar Beyaz tatlı mı tuzlu mu? Çok güzel, değil mi tadı? Bek annesi, Pınar Beyaz olmazsa çocuk ne yapmaz? Kahvaltısını yapmaz. Hadi canım! Dileyim, değil mi? Pınar Beyaz, çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz. Ben buldum! Ben buldum! Oğlum, bir babanın evladını öğreteceği en önemli şeyi öğrenmeye geldi sıra. Hazır mısın? İlla ki! Sucuk sanatı! Dikkat! Bu normal sucuk! Bu! pınar sucuk. İlla ki baba. İlla ki pınar sucuk oğlum. Pınar sucukları teker teker dizeceksin. Zamanında çevireceksin. Yapmadan. Ve büyük final. Sanatın zirvesi. E baba hani bana yapacaktın. Şu anda ben ne yaptım bilmiyorum. Kendimi kaybetmiş vaziyetteyim çocuk. Anladım Pınar Sucuk, babadan oğlak alamayan Sucuk. E illa ki Pınar Sucuk. Yakala. Yavaş, al. Hadi gönder abi gönder. Abi bu musun? Ne oldu tutamadın mı? Tövbe bam ya. Kime diyorsun sen? Bana mı sordun Müsteşar Nurcan? Açıkınca hemen asuliste bağlı abi. Asoliste mi? Asuliste mi? Al al al. al. Mert. al. Tamam Mert al abi bir sinek hırsıya. İyi misin abi? Çok iyi geldi. Abi başlayacağım taşınmanızdan ya. Ha şu! Aa! Açken sen sen değilsin. Snickers açlığını yok et. Aman! Ne no bir abi? İyi dir abi. Ne no bir torku? Ne no bir seni? E hey, tamam. Ben de sana ne no bir diyorum. Ne no bir? Var mı böyle reis? <laughs> Buradan gençlere, kardeşlere, abilerime, herkese no beer diyor. Nobre? Ne Nobre? Nobre başka abi. No beer çikolatalı gofret abi. İyidir abi. Eee? Daha daha no beer? neymiş? Elektronlar fiyatları kıracakmış da Ferhun Hanım televizyonu ucuza alacakmış. bak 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 koskoca 986, 636 olur mu? Olmaz öyle bir şey. Kıracağız, kıracağız, yine kıracağız. Pardon ablacığım da sen ne kırıyorsun? Yumurta mı kırıyorsun? <laughs> Electrovert fiyatları çılgın gibi kırıyor. Herkes dilediğini kolayca alıyor. Electrovert bir gün değil, her gün düşük fiyat. Atara atar atar gider gider, like a like la cevap ver. Atara atar atar gider gider, like a like la cevap ver. atar gider, e gider Like'a like'la cevap ver Zaman akıp değişirken bir Casper her zaman hayatında O senin Casper'ın olsa da olmasa da Casper senin hayatın Merhaba tırı tıklı var mı? Tırı tıklı sade tırı tıklı yoğurtlu tırı tıklı acılı Tırı tıklı ketçaplı Tırı tıklı ketçaplı Bir tane cips alabilir miyim? Tırı tır tır tıklı mı tırı mı? tıklı tıklı Buyurun tırı tıklı Nedir bu tırırtıklı muhabbeti? Gençler işte abi ya. Tırırlatmış bunlar ya. <laughs> Bana da versene bir tırırtıklı. Tırırtıklı yoğurtlu, tırırtıklı acılı, tırırtıklı ketçaplı. Hangisinden vereyim? Tırırlattıran lezzet.